Bu sana son şiirim sevgili. Ne çok sevmişim be seni. Gittiğin o günden beri aynalara bakamaz oldum. Bakınca aynalara sarılışın geliyor aklıma. Ayrılmayacağız, bırakma beni asla deyişin hiç çıkmıyor aklımdan. Hiç sebep yok aslında. Ağlamama değil mi? Ne de olsa bırakıp giden sendin. Haklısın. Sen bırakıp gittiğinde deli gibi seven bendim. Arkandan ağlayan bendim. Gurur mu attım bak bu şiirimde? Döktüm devrik cümleleri hasretimi de. Gerek yok daha fazla iyiymiş gibi görünmeye. Psikolojin yerin dibinde. Kokun geliyorlar hala burnuma. Takip ediyorum, bırakamıyorum kendimi. Ayaklarım senin kapına çekiyor beni. Bakıyorum uzaktan odanın camına. Belki görürüm diye. Göremiyorum, dönüyorum umutsuzca. Yeter be sevgili, yeter. Seviyorum, anlasana. Zanlı bir katilim aslında bu gece. Tüm niyetimi öldürdüm be yar. Belki bu umutsuz gecenin sabahında bir başka olur hayat. Sen gelirsin. Gözlerimdeki ışığı yaksan da kurtulsam karanlıktan. Çıksam tekrar senin olduğun sıcak aydınlığa. Anlasana yar beni. Bir gün çıkıp bana gelsene. Her yeni gelen eski sevdaların artıklarıyla geliyor. Yabana atılmış aşklarla paramparça kalple. Onca derman bulurken tabiplere çare. Benimkine bulmadı kimse çare. Tek dermanım senin gelmen be yarim. Senin gelmen. Gözlerim kapanıyor bak. Kalbim yine sebepsiz gidişini ağlıyor senin. Nefesim kesiliyor. Umudum azalıyor. Galiba benim hayatım da sona eriyor. Olsun yar be, değmez ağlamaya. Gitmeden düşünecektin aslında bunu. Bilmeliydin sensiz olamayacağımı. Bilmeliydin sensiz yaşayamayacağımı. Bilmeliydin geceler boyu ağlayacağımı. Bilmeliydin. Bilmeli.